So are you ready for the best? Are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never
Herkese selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Gençler bugün e, ben ve ekibim e, bana sabah e, terbiyesizlik yapan bir grup ergeni terbiyeliyoruz. Şöyle gençler, normalde şu an başka bir video izlemeniz gerekirdi ama bu videoyu hemen atmak istedim. E, bunlar bize ne yaptı biraz anlatacağım şimdi. Bir dakika bunları. Ulan adam mı geliyor lan? Şöyle iç tarafa doğru gideyim. Yukarıda kimse yok değil mi? Vurayım da buraya. Adamlar nerede? Bir dakika. Kafaya, kafaya lan. Bir dakika gençler, şuradan da cenaze. Cenaze bu arada Vincenzo'nun Türkiye <laughs> şubesi. Şurada bir adam var. Bot oğlu bot kendisi. Kafanı göster. Bu A F K kalmış geri zekalı. Şimdi gel buraya. Gel bebişim, gel babana. Gel babana. Tamam lan, bu adam sıkıyor lan. Hemen şimdi anlatacağım bir rahatlayak gençler. Şimdi ben sabah T Ç'e girdim. Şu adamı da nerede lan? İt gibi kaçıyor bak ha. Köpek gibi kaçıyor. Gel lan. Kafa da gitmiyor. Allah'ın belası silah ya. Vektörden nefret ediyorum. Şöyle ikili yapayım da. Gel buraya bebişim. Babacım gel ya. Gebereyim bu. <laughs> Şimdi ben T Ç'e girdim. Ben kardeşim. Kardeşimin arkadaşı bir kız bir erkek. iki kişi. Kardeşimle erkek olan arkadaşı A F K kaldı. Benle bir kız kaldık. Kız da çok yani oynayamıyor zaten. Oyuna hemen hemen yeni başlamış. Bunlar dört kişi. Hepsinden fazla kilim var. Gelip gelip öldürüp öldürüp hareket çekiyor. Gelip gelip öldürüp öldürüp hareket çekiyor. En son başına falan ifade çektiler. Bir düzene terbiyesizlik, saygısızlık ettiler. Küfür falan ettiler. Ben de bundan dolayı onları V S'ye çektim. Ekimle beraber. Bu arada cenaze lan, cenaze lan. Allah <laughs> belası. Böyle güzel bir ee, artı on sekiz <laughs> Oğlum dur lan. Bir şey söyleyecektim, söyletmedi. Kafayı çıkar. Babacığım biraz taramış gibi oldum. Kusura bakma.
First blood.
Geber. <laughs> Vallahi hiç bırakmıyorlar ki bana. Şimdi bu saygısız, edepsiz, e, annelerinden babalarından terbiye görmemiş veletleri kesin bir yere saklanmışlardır ha. Çıkar lan kafanı babanıza. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Vallahi ilk sürüsü gibisiniz ya. Hop geber. Bir de bir. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. İki de iki. Şimdi bunu bir buza çekeyim. Lan oğlum. Lan oğlum bu cenaze var ya. Allah'ın belası. Buza mı kap Pa- paşaymış. Paşa tam psikopat. Buza kapatıyor lan at kendi adamı. <laughs> Baba baba. Biraz ifade çekeyim oğluma. Şimdi sana da bir kafa geliyor mu? Geldi. <laughs> Dümdüz koşma lan. La kaç lan boyu boyun belki kaç sene oynuyorsun öğre, öğre, öğrenmedin mi lan bunu? Dümdüz koşuyor ya. Hem saygısız, hem edepsiz, hem bilgisiz, hem cahil. Yukarıdan bomba falan atmasa arıyorlar ha. Beklerim bunlardan. Bu, bu cenaze biraz psikopat olabilir. Bak buza kapatıyor. Ben de onu buza... Al. Al lan. Al. Buza sıkıştı. Geliyoruz, geliyoruz, ölüyoruz. Oha lan biraz yavaş lan. Pat. Pit. Ya abi nasıl düşmezsin ya? Ya tara. Ya yere bak ya. Bu oyunu öyle. Bak şimdi hareket falan da çekerler ha. Bak çekti de salak. üç sıfır lan. Utan lan. Sayıdan utan. Hemen ben bir şey. Lan oğlum. Allah'ın botu. İki vektörle canı seksen on adam düşüremedim. Mal. Paşa'yı da burada bayağı buza sıkıştırmışlar ha. Cenaze bu arada çok sağlam bir oyuncudur. Yani Türkiye'de bilenleriniz vardır da Instagram ismini aşağı yazarım. Hani çok sayılı kişi cenaze gibi oynar. Hadi bebişim. Hadi lan iki kişi. Düşer o büyük. Düşmedi lan. Öyle insaf be. Ya nasıl düşmez ya? Onu ben de düşüremedim. Geri zekalı şansı var adamda. <laughs>
Tamam. Adama kıpkırmızı attım bir öyle sayma. Adam bir de F mı çekiyor?
üç bir. Şeref sayılarını da vermiş olduk.
A V M alayım mı? Geçip alayım mı?
Neyse ya, sağlık olsun. Kazanacağız zaten maçı.
Mesela şöyle bak, cenaze yine her zamanki gibi cenazenin bu huyu vardır. İki huyu vardır. Biri sadece kafa atmaya odaklanmıştır. Full kafa atar. Vücuda taramamaya çalışır. İki, kendi raki, kendi takımın arkadaşını <laughs> buza sıkıştırır. Ya bunlarda bir salak şansı var. Gerçekten. Cenaze çık la üzerime. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Alana giderim lan. Tekli alana giderim. Nasıl da buza sıkışıyor. Maçtan önce nasıl havlıyordu. Parçalayacağız. Bekliyoruz. Çabuk kurun odayı. <laughs> Geliyorum çocuk adam. Pardon adam dedim. Kafaya lan. Kit basmam lazım. Buza kapanmadı. Kask tertemiz sayelerinde. Kaskım hiç zarar görmüyor. <laughs> Lan dört versus bir kaldı. Kafayı Ya tüh be, reload yaptı ya. Reload yaptı. Silah niye sıkmadı anlamadım ki. Orada adam var lan. İki kişim var. Bir kişim var. İki saat çatışıyor. Hala çatışıyor hatta. Geliyorum paşam. Nerede şu bebeş? Bebiş, yeğen, yeğenimiz, yeğenimiz. Benisi benim oğlum, yeğenim, her şeyim oldu. Kafa yeri. <laughs> Cenaze yerimi açtım bu Allah'ına kurban. Şöyle güzel bir ifademizi çekelim. İfade çekme olayını çok iyi bilir kendileri. dört versus bir girerek. Yani bir adama dört kişi giremez yani. Böyle bir şey yok. Ve orada da en çok kill alan bendim yani. O da ayrı bir mesele. Takımları kadar kill almışım. Bir üzerine artistleniyorlar. Ondan dolayı
Baba izle.
bu videoyu paylaşacağım ya. Rezil olsunlar. Lan oha lan nasıl işlemedi? Genelde biraz fazla hızlı olduğu için maalesef ifade çekiyor itler ya. Ya oğlum skora bakıp utan çocuk. Çocuk dört versus bir atar lan. Kaliten iyi. Ah. Koş babana koş lobby. Adam sıkıyor lan. Maşallah biraz. Helal canım. Yerime buz kurdun, aferin lan. Bekle geliyorum. Ya.
Tara tara. Neyse ya, Osman alır bunu. Hatta Osmanlılara dört versus bir bile atar yani. Botlar çünkü. Bot bot. Botlar zaten. Bot olmasalar dört kişi bir adama dalmazlar. Bitirdi. İşte onlar. Osman şimdi bir kafa çekecek. Ne uğradığını anlamayacak. Yani Osman öyle bir tokat atacak ki. Aynen şundan söz ediyordum. Yani o çocuk babasından böyle bir tokat yememiştir. Bu arada söylediğim gibi arkadaşlar, normalde bu videoyu normalde bugün şu an izlemeniz gereken videoyu yarın değil öbür gün paylaşacağım. Bu videoyu yeni çektim, direkt düzenleyip paylaşacağım. İkinci sesini izliyoruz. Şimdi düş, geber. Bot oldu bot sen ya.
Ana ölmüşüm ben.
Bir dakika, kafayı gör, kafayı. Lan oğlum ya, ya bu vektörün var ya, kafa gitmiyor ya, nasıl bir silah ya, hep gitmiyor ya. Adam yok mu lan, bir ses geliyor bana. Üretmek bak lan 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 lan. Hayır. Evet, cenaze her zamanki gibi. <laughs> Cenaze bildiğimiz gibi. <laughs> Ya buzlara bak. Psikopat ya, bak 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 bak. Bunlar yine hangi deliğe girdi? Korkak lağım fareleri, fareleri sizi. Lağım fareler ne yazık lan. Neredesiniz yine beş kişi bir adam mı arıyorsunuz? Bak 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 bak. Öyle bak dümdüz koşulmaz bak, öğretmediler mi sana? Gel babacım gel gel. Lan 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 lan. Bak şimdi bekle. Bak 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 bak. Oğlum ölme ölme. Ölme. Ay. Ay sen vektörle babana mı tarıyorsun? Ay sen babana vektörle mi tarıyorsun? İnsan babasını el kaldırırım lan, terbiyesiz saygısız. Şöyle birinci paket. Gel babacım. Kafa çıktı. Ya. Ay ay lan onun kafa yemiyor lan. Al. Al. Evet şu an onlar bak şu ayağımdaki toptan bile daha toplar. Neyse gençler. Bugün egoist terbiyesiz veletleri güzel bir egolarını hüsrana uğrattık. İyi bir terbiye verdik. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.